Merhaba arkadaşlar, bu videomda küçük bir kurtarma operasyonu yapacağız. Hemen sukulentimin durumunu göstermek istiyorum. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama dibi çürümeye yüz tutmuş. Evet, bunu hemen kurtarma operasyonuna başlıyoruz. Öncelikle ekeceğimiz yeri buluyoruz. Birkaç boşluk gerekiyor bize. Havalandırma işlemi yapıyoruz. Evet. 3 tane. Toprağımız kuru arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen bu arkadaşları gövdesinden ayırıyoruz. Bu halde toprağa doğru iyice sokuyoruz. Evet. Birinci işlem gerçekleşti. Şimdi ikincisini de aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Ayırdıktan sonra bu kısmını hemen toprağa iyice oturtuyoruz. Kenarlardan toprağa sabitliyoruz. Evet, sıra geldi üçüncüye. Biraz inatçı. Evet, üçüncüyü de yerine güzelce oturtuyoruz. Evet, sadece sapı kalıyor. Artık zaten bunun bebek verebilecek herhangi bir yeri olmadığı için bununla vedalaşıyoruz. Ve sukulentlerimizi kurtardık arkadaşlar. 2 gün sonra sulamasını yapıyoruz. Bunun dışında bol güneş alıyor. Köklenmesini yavaş yavaş sağlayacaktır zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.